Anne,
Hı.
salıncağa binebilir miyim?
Daha tam iyileşmedim bir tanem.
Lütfen bir kere.
İyi peki hadi.
Hey.
Hava kararmadan gelirim. Otelden çıkmak yok, tamam mı?
Tamam anneciğim, sen merak etme. Çok acıkmıştım. Bir simit alıp gelecektim.
Geç kaldım değil mi? Odada yiyecek bir şey de yoktu. Turna. Turna. Çocuğum nerede?
Bir bayanla gittiler. Hatta size bir not bıraktılar.
Turna bana hasta olduğunu söylemedi, ben anladım. Haddimi aşmak gibi olmasın ama bence annenizin evine gidin.
Turna. Ben seni anneme götüreceğim.
Annene mi?
Duru teyzende kalmak ister misin bugün?
Olur. Biz onunla oyun oynarız.
Hı? İyi bakalım. Hadi gel.
Annenin evi çok mu uzak?
Yo. 10-15 dakikaya gideriz herhalde. Korkmana gerek yok. Sadece dikkatli olacağız. Ben senin annenim, sen de Turna'sın. Hadi gel bakalım.